bir saniye. E-nabız.
Herkese merhabalar. Engelsiz Eğitim Projesi için hazırlamış olduğum bir video anlatımla sizlerle birlikteyim. Evet değerli dostlar, bugün sizlerle Facebook, Twitter ve WhatsApp uygulamasını, yani kısaca Android cephesindeki sosyal medya uygulamalarına kısa bir bakış atıyor olacağız. Ee, öncelikle ilk uygulamamızı çalıştıralım. Facebook uygulamasından size anlatmaya başlayalım.
Hepsi bu. Hesap, hız testi. Hes, hepsi, hava durumu, güvenlik, grup, Google, Google, Gmail, Gather, Galeri, Galaxy, Fotoğraf, Files, Phoenix, Fella, Facebook. Facebook.
Facebook uygulamasını ilk açtığımızda karşımıza sekmeli görünümle program arayüzü çıkacak ve bu sekmeli görünümler arasında iki parmakla sağ sol yaparak geçiş yapabileceğiz.
Haber kaynağı, tab bir of beş seçildi.
İlki haber kaynağı, profil,
Profil, tab iki of beş. Gruplar, tab üç of beş. Bildirimler, tab menü, tab beş of beş.
bildirimler, menü şeklinde karşımıza çıkacak.
Profile git düğme. Facebook'ta bir gönderi oluştur düğme.
Burada Facebook'ta tabii ki ilk yapmak isteyeceğimiz şey bir gönderi oluşturmaktır. Dolayısıyla gönderi oluştur düğmesine, menü düğmesine odaklandıktan sonra kaydırma hareketiyle ulaşabiliyoruz.
Canlı düğme.
Aynı zamanda canlı yayın başlatabiliyoruz.
Fotoğraf düğme.
Fotoğraf paylaşabiliyoruz doğrudan.
Oda düğme.
Bildiğiniz gibi artık Facebook'ta sohbet odaları dediğimiz bazı odalar oluşturabiliyorsunuz.
Hikayeler.
Hikayeler bölmesi
Bir yazı hikayesi, profil resmi, yazılımcılar, Orhan Avşar'ın grup gönderisi, bir hikaye oluştur.
ve bir hikaye oluştur düğmesinin alanının hemen devamında da artık haber kaynağındaki paylaşımlar yer alıyor.
Profil resmi, yazılımcılar, Orhan Avşar'ın grup, Şerife Türüdüğün hikayesi, Hakkı Alkan, İrem Aktay'ın hikayesi, gö- kaydı, bir dakika elli iki saniye.
Evet, şimdi burada başlayalım mesela.
Pro hikayeler. Önerilen gruplar, profil resmi, yazılımcılar, önce, öneri, diğer seçenekler düğme, önerilen gruplar. Önceki gönderi için hareketler düğme.
Şimdi her gönderinin altında bu düğmeyi duyuyor olacağız. Önceki gönderi için hareketler tıkladığımızda
Beğen, beğen düğme, ifade bırak, yorum yap düğme.
beğen, ifade bırak, yorum yap gibi alanlar yer alıyor.
Geri düğme. Facebook, önerilen gruplar, önerilen grup, ö, profil resmi, yazı, önce, önerilen, diğer seç, yazılımcılara, boşluk, WordPress ve boşluk. Antalya alışveriş ilan yüz bin dört altı üye madde imi günde iki virgül beş B gönderi bulunduğun bölgede Antalya alış tartışma gönderilerini burada bulabilirsin.
Mesela bir tane gönderiye
Geri düğme.
geri gelelim.
Antalya alışveriş Antalya tartış ilanların hakkı tümünü gör değerli üyelerimiz aşağıda linkleri değerli üye herkese açık herkes grupta kimlerin olduğunu ve değer Antalya alışveriş ilan yüz geri düğme.
Şimdi gelelim buradan.
Facebook profil resmi yaz haber kaynağı tab bir of beş seç profil resmi yazılımcılar Orhan Avşar'ın grup gönderisi madde imi bir S madde imi paylaşılanlar yazıl geri düğme yazılımcılar düğme profil ara düğme.
Şimdi bir tane burada bir e, gönderiye tıkladığımız zaman detaylıca karşımıza çıkıyor.
Profil resmi yazılımcılar bunu yazılımcı Orhan Avşar ara düğme.
Ve e, içerisinde gezebiliyoruz.
Bana acil G beğen düğme yorum düğme tüm yorum Hamza Hüdeyf ben.
Evet, bu şekilde her bir yorum e, ve gönderi arasında gezebiliyoruz.
Geri düğme.
Geri gelelim.
Facebook. Haber kaynağı tab profil tabii ki of beş.
Profil alanında da
Akdeniz Üniversitesi'de görme engelliler gruplar tab üç of bildirimler tab Sarper Arıkan. Hikayeyi diğer düğme. Düğme Akdeniz Üniversitesi, düğme Eskişehir Anadolu Üniversitesi, düğme Antalya, düğme Akdeniz Üniversitesi, düğme Antalya'da yaşıyor.
evet bu şekilde detaylıca profil bilgilerime bakabiliyorum.
Düğme Alev Karaman'a, düğme memleketi Sivas. Düğme Antalya'da yaşıyor.
Diyelim ki siz aşağı ilerlediğiniz kaydırma hareketiyle ve üstteki sekmeli görünüme dönmek istiyorsunuz. İki parmakla yukarıdan aşağı kaydırarak bir iki defa doğrudan yine sekmeli görünüme dönüş yapacaksınız.
Sarper Arıkan'ın kapak fotoğrafı düğme. Profil resmi. Bir Sarper kapak fo- Sarper Arıkan'ın kapak fotoğrafı. İçerik yenileniyor. Sarper Arıkan'ın kapak fotoğrafı. Düğme Akdeniz Üniversitesi'de kamu yönetimi okudu.
Şimdi
Geri ana ekran düğme. Geri düğme. Haber kay prof haber kaynağı tab profil tab gruplar tab üç of beş.
yine gruplar dediğim gibi içinde dahil olduğumuz gruplar ya da takip ettiğimiz gruplar.
Bildirimler tab dört of beş. Gruplar tab bildirimler tab dört of beş.
Bildirimlere gelelim.
Bildirimler tanıyor olabileceğin kişi. Düğ, arkadaşı ekle kaldır düğme. Düğme arzu arkadaşı ekle kaldır düğme. Tümünü gör düğme. Daha öncekiler. Düğme kansuner tümünü gör düğme.
Evet.
Daha öncekiler. Düğme kansuner bildirim ayarlarını düğme. Bildirim ayarlarını yönet düğme Burak Sarı. Erişilebilir Apple kullanıyoruz da bir soru sordu. Sal on dört on dört okundu. Bildirim ayarlarını yönet düğme.
Burada her bir bildirim için bildirim ayarlarını yönet düğmesi var. Tıkladığımızda bakalım.
Gönderiyi kaydet. Burak Sarı. Erişilebilir. Sadece arkadaş. Burak Sarı. Erişi. Sadece arkadaşların bu gruptaki gönderileri hak. Burak. Bu bildirimi gönderiyi kaydet. Bu bildirimi kaldır düğme.
Bildirimi kaldır, gönderi kaydet
Gönderiyi kaydet düğme. Sadece arkadaşların bu gruptaki gönder geri düğme.
gibi seçenekler var.
Facebook. Düğme bildirimler. Ara düğme. Profil ve sayfalar başlık. Kısım daraltıldı. Kısım geri düğme. Menü.
Şimdi menü sekmesine geldiğimizde
Başlıca kısa yollar başlık. Kısım daraltıldı. Kısmı genişletmek için çift dokun.
Facebook'un tüm kısa yollarını burada gözlemleyebiliyoruz. Daraltıldı diyor. Tıklarsak açacak.
Başlıca kısım Covid on arkadaş gruplar Marketplace düğme dört baştaki videolar anılar düğme kaydedilenler sayfalar etkinlikler düğme oyun düğme on iş fırsatları düğme yakındaki arkadaş tüm kısa yollar yardım ve destek ayarlar ve gizlilik menü.
Evet arkadaşlar, bu şekilde menü alanında birçok seçeneği bulunuyor.
Ara düğme. Haber kaynağı tab bir of beş.
Şimdi gelelim Twitter'a.
Ana ekran düğme. Sistem uygulama ara metin alanı. I S S indir internet iş G S O. Skype. S, Smart, Smart, Son, Sik, Suk, Suku, Sali, Sun, Süper, Süper, Takvim, Takvim, Tarayı, Teams, Team Talk, T E T, Telef, Telefon, Telegram, Temalar, Temizleyici, Test Alternatif, T R Klavye, Türk Telekom, Twitter.
Twitter'ı da açtığımızda karşımıza yine Facebook benzeri, daha doğrusu tek fark sol üstteki
Eksi, listelere ekle, listelerden kaldır. Profil resmi. Sputnik Türkiye, Sputnik, profil, Sputnik, profil resmi, geri düğme.
şuradan
End, Fleet, Fleet satırı, üç öğe. Sputnik Türkiye, Sputnik, Storytel, sesli kitaplar, Books Verifier, öğrenci dayanışması, Null. Nes, Fleet satırı, üç öğe. C G T N, dört, teknoloji oku, et, tekno, resim.
Sekmeli görünüme sahip olması.
Fleet satırı üç öğe. Fleet satırı üç öğe. Mesajlar sekmesi. Bildirimler sekmesi.
Mesajlar, bildirimler, keşfet, ana sayfa.
Keşfet. Ana sayfa sekmesi. Yeni öğeler seçildi.
Biz ana sayfaya dönelim.
Fleet satırı üç öğe. Gezinti çekmecesini göster düğme.
Hemen sol tarafta, sol üst tarafta gezinme çekmecesi düğmesi yer alıyor. Parmağınızı direkt buraya götürerek daha sonra buradan başlayarak da gezebilirsiniz. Burada önemli bir ayar var.
Hesap değiş profil resmi.
Hesap değiştirme, profil, bunlar bilinen.
Sarper Arıkan. Et Sarper Arıkan seksen beş beş yüz yedi takipçi. Profil. Listeler. Konu başlıkları.
Profil, listeler, konu başlıkları. Hep kaydırma hareketiyle ulaşıyorum.
Yer işaretleri. Anlar. Geçersiz. Ayarlar ve giz. Yardım merkezi. Ayarlar ve gizlilik.
Ayarlar ve gizlilikler erişebilirlik var arkadaşlar.
Ayarlar ve yukarı. Ayarlar. Et Sarper. Hesap. Gizlilik ve bildirimler. İçerik tercihleri. Genel geçersiz. Görüntü ve ses. Veri kullanımı. Erişilebilirlik. Erişilebilirlik. Yukarı. Eriş. Ekran ok. Kare karak. Hareket geçersiz. Hareketi azalt seçim kutusu seçili canlı etkileşim sayısı dahil olmak üzere uygulama içi animasyonların miktarını kısıtlar.
Evet, burada hareketi azalt e, seçerseniz dolayısıyla e, o animasyonlar, tweetlerde gönderilen animasyonlar olabilir ya da uygulama animasyonlarını kısıtlayacağı için odaklama problemi e, yaşayanlar biraz daha ekran okuyucunun odağını taşırken rahat edebilir. Ayarlara erişebilirlik altında bu yer alıyor. E, genel itibariyle deneyebilirsiniz.
Geri düğme. Geri düğme.
Şimdi geri geldim.
Ayarlar ve giz, genel geçersiz, görüntü ve veri kullanımı.
Görüntü, veri kullanımı, genel, zaten ayarlarla alakalı bölümler.
Erişilebilirlik. Geri düğme. C G T N C G T N Fleets, gezinti çekmecesini göster. Popüler tweetler kapalı.
Şimdi gezinme çekmecesinden kaydırma hareketli popüler tweetler düğmesine tıkladığımda
Zaman akış, zaman akışında en son tweetler gösteriliyor.
burada zaman akışında en son tweetlerinizi görebileceğiniz gibi
Ana sayfaya geç, senin için ana sayfa tweetleri öneriliyor.
sadece hani tüm tweetleri ana sayfada görebilmenizi sağlayacak bir ayara da geçebilirsiniz. Burada üst taraftaki ayarı kullanmanız faydalı olabilir.
Zaman akışında en son tweetler gösteriliyor.
Çünkü son gönderilen tweetleri takip etmek isteyeceksinizdir haliyle.
Geri düğme.
Geri gelelim.
Fleet satırı üç öğe. Gezinti çekmecesi popüler yeni tweet düğme ana sayfa sekmesi yeni tweet düğme.
Şimdi buradan da yine yeni tweet düğmesine tıkladığımızda ise tweet yazma ekranı gelecektir. Tweet yazma ekranında da işte fotoğraf ekleyebilirsiniz tweetinize. Yazı alanına gidip e, tweetinizi oluşturabilirsiniz.
Tweet. Geri git T W neler olup bitiyor. Metin alın tweetini kimlerin yanıtlayabileceğini değiştirir. Fotoğraflar düğme. G I F düğme. Anket düğme.
Evet, anket oluşturabilirsiniz.
Coğrafi etiketi aç düğme. Tweet uzunluğu yüzde sıfır.
Ve tweet uzunluğunuzu, yazdığınız tweet uzunluğunuzu buradan bakabilirsiniz. Tabi burada birçok ayar var ama en hızlıca uygulamaya girdiğinizde karşınıza çıkacak ayarlar böyle.
Ne, neler olup bitiyor. T W E T L E düğme geçersiz.
Mesela yazdınız, daha sonra e, hızlıca tweetle düğmesine gelmek istiyorsunuz. Yazı alanından sonra bir kere e, sol yön tuşu, yani sol e, Kaydırma hareketi yaparsanız, eğer dikey parmak hareketinde kullanıyorsanız aşağıdan yukarıya yaparsanız tweetle düğmesini hızlı bulursunuz.
Geri düğme. Fleet, Gezi, Türkçe, Türkiye, Türkçe Q klavyesi gizli. Gezinti, popüler tweetler, yeni tweet, ana sayfa sekmesi, keşfet, bildirimler sekmesi.
Ana sayfa keşfet, bildirimler.
Mesajlar sekmesi. Bildirimler sekmesi. Bildirimler sekmesi seçildi. Mesajlar tümü seçildi.
Evet, bildirimler.
Bahseden Akdeniz Ünü, senin için ön, senin için önerilen Uğur Aslan seni takip etti.
Burada yine gönder, gö, bildirimlere hızlıca erişim sağlayabiliyoruz.
Uğur Aslan, Uğur Aslan Uğur adlı kişiyi takip. Senin için önerilenler uyarı işareti bahsedenler. Bahsedenler. Tümü seçildi. Keş aşama çubuğu konum sıfır.
Şimdi Twitter'da, Twitter'da genel itibariyle böyle arkadaşlar. Bu arada uygulamaya girmeden de uygulamanın üzerine uzunca iki kere basıp ikincisinde parmağınızı kaldırmazsanız o uygulamayla ilgili tabii bu her uygulama için geçerli seçenekler çıkacaktır. İşte örneğin Twitter için tweetle gibi hızlıca seçeneklere erişim sağlayabileceksiniz.
Ana ekran düğme. Sistem başlatı.
Geri gelelim.
B P sor öğren.
Son uygulamamız WhatsApp.
B P sor öğren. Vocalize B P Webwalk. WhatsApp kaynağından iki yüz yirmi iki ok WhatsApp. Ok yukarı git. WhatsApp kamera.
WhatsApp'ta hızlıca yine burada da benzer sohbetler, aramalar e, gibi seçenekler var, ayarlar.
Engelsiz Eğitim Platformu on altı Engel Engelsiz Android dün artı dokuz sıfır beş yüz yedi dokuz yüz yetmiş dört kırk dokuz seksen dört Etkin Körler İzmir Platformu olarak Devlet Tiyatroları Sanatçısı WhatsApp gruba katıl. H T T P S iki nokta gruba katıl. Yaklaşık Mustafa Kaan Yörük Sesli gruba katıl. Geri düğme. WhatsApp. Sohbetler kamera. Engelsiz Eğitim dün artı dokuz sıfır Engelsiz Erişim Derneği dün Engelsiz Erişim Derneği dün Engelsiz Engelsiz Eğitim iki bin yirmi bölü iki bin yirmi bir dün Nursen Sarper Arıkan ile Android erişilebilir WhatsApp yedi Şubat H T T P S iki nokta sıfır yukarı git.
Evet, şimdi burada
WhatsApp. Engelsiz Eğitim iki bin yirmi bölü iki bin yirmi bir dün Nursen, Sarper Arıkan ile Engelsiz Android dün, Engelsiz Android dün artı dokuz sıfır beş yüz yedi dokuz yüz yetmiş dört kırk dokuz seksen dört Etkin Körler İzmir Pla- diğer seçenekler düğme.
evet. Burada mesela her bir e, sohbetle ilgili ikinci defa o sohbetin e, bilgisi veriliyor. Dolayısıyla buradaki sizin esas almanız gereken şey mesela işte engelsiz Android ve daha sonra en son gönderilen mesaj orada görülüyor. Dolayısıyla oradan erişim sağlamanız daha doğru olacaktır. İkincisi zannediyorum o grubun simgesi, görseli ya da yazıştığınız insanların görselleri yer alabiliyor. Diğer seçenekler
Arama, diğer seçenekler düğme, kamera. WhatsApp seçildi. Ara.
yine sağ üst tarafta.
Diğer seçenekler düğme.
Bakalım neler var.
Yeni grup. Yeni toplu mesaj.
Yeni grup, yeni toplu mesaj,
WhatsApp web. Yıldızlı mesajla ayarlar. Yeni grup.
e, ayarlara, yıldızlı mesajlarınıza sağ üst taraftaki diğer seçenekler düğmesinden erişim sağlayabilirsiniz.
Geri düğme. WhatsApp. Engelsiz, engelsiz Android dün artı dokuz sıfır beş yüz yedi dokuz WhatsApp.
Bir konuşmaya girdiğinizde ise
Bu H T T P S iki nokta yukarı git. Engelsiz Android.
yine sol üst taraftan kaydırma hareketiyle başlayacak olursak
Yeni grup araması düğme.
Yeni grup araması, diğer seçenekler
Diğer seçenekler düğme. H T T P S iki nokta slash slash chat nokta whatsapp nokta com slash geçen zaman sıfır saniye kamera diğer seçenekler düğme.
e, ve hemen aşağı tarafta nerede olduğunu tam söyleyeceğim şimdi.
on iki dakika kırk sekiz en son mesaja git. H T T P S iki nokta slash slash chat en son mesaja git.
E, gönder, mesaj gönder ya da ses kaydet düğmesinin hizasında en son mesaja git düğmesini bulup yine yazılan mesajlar içerisinde en sonkine gidebilirsiniz.
yirmi üç kırk dokuz. Artı dokuz sıfır beş etkin kö H T T P S yukarı git. WhatsApp.
Evet, bununla birlikte
Engelsiz eğitim dün artı dokuz sıfır beş yüz otuz beş yüz yirmi dört on bir yetmiş altı. Mutfakta eriş bir öğe seçildi.
e, bir öğe seçildi ifadesini duyana kadar sohbet ana ekranında, yani sohbetlerin listelendiği ana ekranda, WhatsApp'a girer girmez karşınıza çıkan bir ekrandır. Uzunca basarsanız bitti, sabitle
Sohbet bitti düğme. bir. Sabitle. Bildirimleri sessize al. Sohbeti arşivle. Diğer seçenekler düğme. Gruptan çık. Sohbet kısa yolu. Grup bilgisi. Okunmadı olarak işaret tümünü seç.
gibi seçenekler de çıkıyor. Diğer seçenekler yine sağ tarafta belir- beliriyor. Ama bunun yanı sıra bu menüye girmeden de bazı seçeneklerin yer aldığı araç çubuğu görüntüleniyor. Hemen üst tarafta. Dediğim gibi bir öğe seçildi ifadesini bulana kadar giriş yapabilirsiniz.
Geri düğme. WhatsApp. Engelsiz Eğitim iki bin yirmi bölü iki bin yirmi bir Dün Nursen. Bitti düğme.
Şimdi
Engelsiz, Engelsiz Erişim Derneği Dün Murşide. Engel, Engelsiz Eğitim iki bin yirmi bölü iki bin yirmi bir WhatsApp.
mesela bir konuşmanın içerisindeyim ve konuşmanın içerisinde
Engelsiz Eğitim iki bin yirmi H T T P S iki nokta slash slash mutfakta erişilebilir yöntemler başlamak üzere dostlar bekliyoruz yirmi otuz altı. Uzun bas Nursen Hanim mutfakta erişilebilir yöntemler baş bir. Bitti düğme.
bir gönderilen mesajı seçtiniz. Yine benzer şekilde bir araç çubuğu açılacak.
bir. Yıldız.
Yıldızlı mesajlara olarak belirleyebilirsiniz.
Sil. Kopyala. Sil.
Sil, kopyala
Kopyala. İlet. Diğer seçenekler düğme. İlet düğme.
ve diğer seçenekler.
Düğme. İlet düğme. on altı Şubat iki düğme. Diğer seçenekler düğme. Özel olarak cevapla.
Bu en son mesajı gönderen kişilerde de uygulayabilirsiniz ya da daha önceki mesaj için de uygulayabilirsiniz. Mesajı gönderen kişiyle özel bir konuşma başlatabilirsiniz.
Mesaj Nursen. Özel olarak cevapla. Mesaj Nursen. Özel olarak cevapla.
Veya özel olarak onu mesaja dikkat çekmek adına cevabınıza şey yapabilirsiniz. Mesaj gönderebilirsiniz.
Mesaj özel olarak ana menü.
Evet, ya da cevapla gibi seçenekler de burada tabii beliriyor arkadaşlar. Evet, o zaman anlatımımız bu şekilde. Ee, Bir sonraki Engelsiz Eğitim Günü'nde görüşmek üzere değerli dostlar. Hem WhatsApp grubumuza dahil olmayı, hazırda yeri gelmişken hatırlatalım, Dünyayı Seslen'den takip etmeyi, Engelsiz Eğitim YouTube kanalında yine takip almayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın.
on beş dakika otuz beş saniye. on beş dakika otuz özel olarak cevapla. Mesaj Nursen. on beş dakika on beş dakika kırk saniye. Özel olarak cevap.
Şuradan dur dur
Mesaj Nursen. Özel olarak cevapla. on beş dakika kırk beş ana ekran düğme. Siz on beş dakika kırk yedi saniye.
dönelim.
Kaydı durdur.